Herkese merhaba. Elmalı kek yapalım istiyorum. Çok basit. Gerçekten çok basit. Oldukça pratik bir kek. Tepside olacak. Altında hamuru, ortasında elmalı karışımı, üzerine tekrar hamuru ve pişireceğiz. Basit bir kek hazırlayacağım sizlere. Hemen malzemeleri tanıtarak, hatta işleme başlayarak malzemeleri tanıtmak istiyorum. Bir tane yumurta. Hemen kıralım. Hamuru için bir yumurtaya ihtiyacımız var. Şöyle küçük bir fincan, kahve fincanı olabilir. Benim ayarım bu. Bununla 2 bardak süt. Yalnız sütün buzdolabından değil, oda sıcaklığında olmasına özenle dikkat edin. 1, 2. Bunu da hallettik. Şimdi <coughs> pardon. Ben rama yağı kullanıyorum. Yani siz sana olabilir. Yani herhangi bir margarin ama lezzeti güzel olan bir margarin olmalı. Ve bundan bana aşağı yukarı 250 gram lazım. Hemen ölçelim. Tersini aldım. Şimdi yağımı koyayım. Yani bir paket margarin yağı tahminim 250 gramlık olmalı. Türkiye'de o şekilde olduğunu düşünüyorum. Evet. 250 gram. Bunu da karıştırıyorum. Yumuşak margarin kullandım farkındaysanız, buzdolabından değil. Şimdi sıra geldi karbonat. Bildiğiniz karbonat. Bundan da şöyle içerisinde benim kaşığı var. Siz bir çay kaşığı, yani şöyle gördüğünüz gibi bir çay kaşığı Karbonatımızı ilave ettim. Şimdi bunun içerisine alabildiği kadar un ilavesi yapacağız. Hamuru yoğurmaya başlamadan önce iç malzemesini hemen tanıtmak istiyorum sizlere. Yine ayrı bir kaba ihtiyacım var ve bir rendeye. Şöyle orta boylarda 4 tane elmaya ihtiyacım var. Bu elmaları soyacağım ve daha sonra soyduktan sonra rendeleyeceğim. Bir miktar ceviz. Ceviz arzunuza kalmış. Ne kadar isterseniz. Ben cevizlerimi ayıkladım. Bunları da irili ufaklı olarak bunun içerisine karıştırırım. Bu karışımın, iç malzemenin içerisine 8 çorba kaşığı, tepeleme değil, silme 8 çorba kaşığı şekere ihtiyacım var, toz şekere. Tarçın, arzu ettiğiniz kadar. Sizin damak zevkinize bağlı. Her şey bittikten, kekimiz piştikten sonra da üzerine pudra şekeri serpeceğiz. Evet, şimdi başlayabiliriz. Un miktarını alabildiği kadar kulak memesi yumuşaklığında ayarlayacağız. Şimdilik şöyle bir miktar döküyorum. Önce kaşık yardımıyla biraz karıştırayım. Daha sonra elimle yoğurmaya başlayacağım. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Elle yapışmayan yumuşak bir hamur olacak. Evet, hamurumuzun kıvama geldiğini görüyorum. Hemen ellerimi yıkayarak hamuru toparlayacağım. Tezgahın üzerine alacağım. Tezgahıma biraz un serperek hamurumu alıyorum. Sadece toparlama amaçlı yaptım bunu. Tamam. Bakın yumuşacık kulak memesi kıvamında bir hamurum oldu. Şimdi bunu kenarda bekleteceğim. Yine isterseniz yoğurdumuz kaba koyabiliriz. Orada biraz bekletebiliriz. O kenarda dursun. Şimdi hemen hızlı olarak elmalarımızı doğrayayım.
Buruşmuş, bayatlamaya dönmüş, artık tamamen kendini çekmiş elmaları da kullanabilirsiniz. Hatta daha iyi. Yani hiç olmazsa ziyan etmemiş olursunuz. Elmalarımızı yıkayıp soyduktan sonra şimdi rendelemeye başlayalım. Çekirdeğine ulaşıncaya kadar döndüre döndüre bu şekilde çok pratik rendeleyebilirsiniz. Bakın. İçerisine 8 yemek kaşığı toz şeker söylemiştim biraz önce. Tarçın arzunuza kalmış. <clears throat> Ben seviyorum tarçını, o yüzden biraz fazla serpiyorum. Özellikle elmada, elmalı keklerde tarçın vazgeçilmezdir. Ve cevizlerimi oldukça iri bir şekilde kıydım. Havanda demiştim ama tabii ki blender daha kolay. O yüzden blenderda şöyle bol cevizli olsun istiyorum. O yüzden hepsini kullandım. Diyorum size aynen söylediğim gibi cevizde ve tarçında miktar vermiyorum. Siz arzunuza kalmış. Ne kadar isterseniz o kadar kullanabilirsiniz. Şimdi bunu böyle bir karıştıralım. Daha önceden hazırlarsanız elma sulanıyor. O yüzden hamur bittikten sonra hazırlamanızı tavsiye ederim. Ama sulanınca da bir şey olmuyor. Fark etmiyor. Yaptığımda sulandığı zaman da yaptım. Yani tadında ya da kıvamında herhangi bir değişiklik olmuyor. Hiç sorun değil. Çok pratik gerçekten. Ne pişirmek var elmayı, ne karamelize etmek var. O içerisinde kendisi zaten karamelize oluyor. Evet, şimdi bunu kenara alalım. Hemen sıra hamurumuzda. Şimdi iç malzemeyi hazırlamıştık. Hemen hamurumuzu devam edelim. Gördüğünüz gibi şu hamurumuzu şöyle ikiye böleceğim.
Evet. Tam ortadan ikiye böldüm. İki tane hamurum var. Tepsinizi hamurun büyüklüğüne göre ayarlayın. İncecik açıyoruz. Kalın olmayacak. Yani bir tart ayarında olacak bu kek. Öyle kabarık, pufidik keklerden değil. Aslında elmalı tart da diyebiliriz. Sanki öyle daha doğru olacak gibi geliyor. Tamam, şimdi bir kısmını kenara alıyorum. Yine zeminimi unlayarak tepsimin büyüklüğüne göre açacağım. Tepsim dikdörtgen. O yüzden dikdörtgen açmaya çalışacağım. Dediğim gibi tepsinizin büyüklüğüne göre hamurunuzu açabilirsiniz, ayarlayabilirsiniz. İnce olacak diye korkmayın. İnce olmasında hiçbir sakınca yok. Kağıt sermeyeceğim. Çünkü yerleştirmesi zor oluyor hamuru onun içerisine. O yüzden yine margarin yağıyla tepsimi yağlamayı uygun görüyorum. Yanları da mümkün olduğunca yapalım ki yapışmasın. Özellikle köşeler çok önemli. Arzu ediyorsanız tabii ki. Normalinde bütün hamur işlerimde genelde fırın kağıdı kullanıyorum. Ama bunda kullanmıyorum. Herhalde böyle bir alışkanlığım var. <laughs> Bu tartta kullanmamayı uygun görüyorum. Şimdi bunu evet bunun içerisine yerleştireceğim. <clears throat> Şöyle. Bakın. Tam tepsime göre ayarladığım için hiçbir zorluk çekmedim. Şöyle birazcık yerleştireyim. Harika oldu. Şimdi üzerine malzememi dökeyim. Şöyle bir dakika. Şurayı bir sileyim.
Bu arada fırınımı 170 dereceye ayarlayacağım. Hemen bu işlemleri yaparken fırınımı açıyorum. Bakın, üzerinin bu kadar pembeleşmesi yeterli. İyice sıcak ateşi çıktıktan sonra üzerini bir bezle örtelim. Elmalı kekimiz ya da diğer deyimle elmalı tartımız hazır. 175 derecede 30 dakika pişirdim. Üzerlerine pudra şekeri serptim. Söylemiş olduğum gibi. Enfes, harika bir lezzet. Yanında kahvemizle birlikte afiyet olsun.